Bermuda Şeytan Üçgeni efsanesi. Hala çözemediğimiz birkaç gizemden biri. Hadi yaklaşık altı yüz yıl öncesine gidelim. Hikaye bir adamla başlıyor. Bu adam baharat, ipek, mineral ve benzer şeylerle dolu kıtaya, Asya'ya gitmek için okyanusta yelken açmak istedi. Oraya karadan gitmek inanılmaz derecede uzun sürecekti. O yüzden neden sağlam gemileri inşa edip ve birkaç denizci toplayıp Asya'ya yelken açmıyorum, ne ters gidebilir ki diye düşündü. Bahsettiğim adam Kristof Kolomb'tu. bin dört yüz doksan ikide İspanya Kraliyet ailesinden küçük bir yardım alarak yolculuğuna çıktı. Tamamen yanlış yöne gidiyor olması dışında her şey yolunda gidiyordu. Ancak yolculuğunun sonuna geldiğinde çok garip bir şey fark etti. O sırada bundan haberi yoktu ama meşhur Bermuda Şeytan Üçgeni'nden geçiyordu. Bermuda Şeytan Üçgeni, dönüşü olmayan nokta. Bermuda, Porto Riko ve Florida arasındaki korkunç yer. Bu gizemli yerde gemilerin, teknelerin ve uçakların kaybolduğuna dair pek çok hikaye var. Bunların bazıları yıllar sonra bulundu, bazıları ise dünyanın yüzeyinden kayboldu. Belki de okyanusun dibinde keşfedilmeyi bekliyorlardır. Ama kesin olan bir şey var. Orada neler olduğu hakkında hiçbir fikrimiz yok. İnsanlar yıllardır neler olduğunu çözmeye çalışıyor olsalar da hiçbir sonuç çıkmıyor. Peki Kristof Kolomb'un o uğursuz gecede gördüğü şey neydi? Ne onu bu kadar çok korkutmuştu? Günlüğüne yazdığına göre Kolomb gökyüzünde kocaman bir parıltı görmüştü. Ne kadar cesur olduğunuz umurumda değil. Nerede olduğunuza dair hiçbir fikriniz olmadan okyanusun ortasında dolaşıyorsunuz ve derken önünüzde kocaman bir parıltı görüyorsunuz. Şahsen beni güvertenin altında saklanmış ve limon gibi bir şeyi kemirirken bulurdunuz herhalde. Bu arada denizlerin tek gizemi tabii ki Bermuda Şeytan Üçgeni ile sınırlı değil. Kraken'i daha önce hiç duymuş muydunuz? Koca bir gemiyi yutabilecek dev bir mürekkep balığı. Hayır mı? O zaman şanslısınız. Bir gemide yolculuk yaptığınızı, eski korsan filmlerindeki gibi rüzgarın saçlarınızı savurduğunu ve ellerinizin belinizde olduğunu hayal edin. Sonra soğuk, karanlık suyun derinlerinden dev bir mürekkep balığının sessizce yaklaştığını, dokunaçlarını geminin etrafına sardığını ve kocaman gemiyi okyanusun dibine sürüklediğini. İyi ki yanınıza can kurtaran salı almışsınız. Peki ya öğle yemeği için bir atıştırmalık arayan ve teknenizi hızla kovalayan bir deniz yılanına ne dersiniz? Adı Leviathan. Umarım gerçek değildir. Bir de sirenler var. Denizin acımasız ama güzel yaratıkları. Kayaların üzerinde takılıp karaoke yapmayı severler. Büyülü sesleri denizcileri cezbeder ve gemilerini keskin kayalara doğru sürmelerine neden olur. Öte yandan deniz kızları harikadır. Onlar da karaoke yapmayı sever ama gemi parçalamak gibi işlere girişmezler.
Güzelim deniz kızları zaten gerçekler, öyle değil mi? Tahta bacaklı korsanları da unutmayalım. Gemileri yağmalamak, baskın yapmak, her iki saniyede bir arr demek falan. Arr. Bu adamlar bütün gün başka ne yapıyorlar acaba? Neyse, hadi İtalyan dostumuz Kolomb'a geri dönelim. Belki de gördüğü şey sadece bir fırtınaydı. Hadi canım, bunu nasıl düşünemedi acaba? Lakin ben altı yüz yaşında değilim ve bu olay yaşanırken orada değildim. Nereden bilebilirim ki? İşin garibi hiç büyük dalgalardan, şiddetli yağmurlardan ya da güçlü rüzgarlardan bahsetmemiş olmasıydı. Sadece gökyüzündeki tek bir parıltıyı anlatıyordu. Belki de yunuslar havai fişek atıyorlardı. Kolomb gördüğü parıltıdan sonra pusula iğnesinin resmen dans etmeye başladığını yazdı. Ee, olay giderek daha da tuhaflaşıyor. Yazdıkları ise güneş gözlükleriyle sudan çıkan ve üç gemiyi kıyıya iten arkadaş canlısı bir kaplumbağa ile bitiyor. Sonra da herkes sosisli sandviç almaya gitmiş. Şaka yapıyorum şaka. Peki ne oldu dersiniz? Bilim insanları cevabı bulduklarını düşünüyorlar. Dım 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 dım. Okyanusa düşen bir asteroid. Olay kapandı. Ama bir dakika. Pusulaya olanlar ne olacak? Bunun asteroidle ne ilgisi var? Asteroidler farklı şekil ve boyutlarda olabilir. Sürpriz yumurtaya benzerler. En iyi kısımları da içlerindedir. Trilyonlarca dolar değerinde mineral ve metallerle doldururlar. Bilim insanları büyük bir asteroidin üzerine inip içindeki madenleri nasıl çıkarabileceklerini bulmaya çalışıyorlar. Bu bayağı büyük bir asteroid olsa gerek. Yani Rhode Island büyüklüğünde falan olması lazım. Neden mi? Çünkü böyle olursa etrafında muhtemelen bir manyetik alan olur ve bu da üzerine inmeyi kolaylaştırır. Bilim insanları bazı asteroidlerin etrafındaki manyetik alanların milyonlarca yıl dayanabileceğini düşünüyor. Gizemi çözülmüş olabilir. Kaptan Kristof Kolomb'un pusulası yönünü şaşırmıştı. Çünkü asteroid tam da önlerine düşmüştü. Aslında bu diğer garip Bermuda hikayelerini de açıklıyor olabilir. U S S Cyclops donanma gemisi yaklaşık yüz yıl önce Barbados'tan Baltimore'a gitmek için yola çıktı ve Bermuda Şeytan Üçgeni'nin ortasına doğru yelken açtı. Ama Baltimore'a asla ulaşamadı. Arama ekipleri yıllarca gemiyi aradıysa da hiçbir şey bulamadılar. Gemi öylece kayboldu. bin dokuz yüz kırk beşte ise beş askeri uçak iz bırakmadan yok oldu. Onlar da Bermuda Şeytan Üçgeni'nin tam üzerinden uçuyorlardı. Ancak son beş yüz yıldır denizin dibinde olan bir asteroid neden hala sorun çıkarıyor olsun ki? Radar ve eski pusulalar dünyanın manyetik alanına bağlıdır. Radar sayesinde dünyanın her yerindeki uçuşlar takip edilir. Hatalı bir radar tespiti ise bir takım sorunlar var demektir. İsterseniz pusulanın yanına bir mıknatıs koyun ve neler olacağını kendiniz görün. Pusulanın iğnesi küçük bir mıknatıstır ve her zaman kuzeyi gösterir. Fakat onu yeterince güçlü bir mıknatısın yanına koyarsanız iğne ona doğru döner. Peki ya kıyıya ulaşmak için size rehberlik edebilecek tek şeyiniz oysa?
Pusulayı ilk icat edenler Çinli gemi kaptanlarıydı. Daha önce insanlar ya kıyı boyunca ya da sadece görebildikleri adalara yelken açarlardı. Pusulası olan denizciler nereye gittiklerini not alabiliyorlardı. Böylece diğer insanlar da oraya gidebiliyordu. Fakat artık yeni teknolojilere sahibiz. O zaman neden şu sorulara cevap bulmuyoruz? Bu asteroid hala denizin altında mı? Öyle olup olmadığını öğrenmek için oraya nasıl inebiliriz? Bu yaptığımız ilk derin deniz dalışı değildir. Ne de olsa dünyanın en derini olan Mariana Çukuru'na indik bile. Mariana Çukuru Everest Dağı'na tırmanmayı çok basitmiş gibi gösteriyor. Şimdiye kadar oraya inebilenlerin sayısı ise sadece iki. Burası çok derin olduğu için su basıncı inanılmaz derecede yüksek. Aşağı inmenin tek yolu yüksek teknolojili bir tanka ya da basınç altında çökmeyecek bir şeye binmek. Bu tür şeyler de ucuz olmuyor. Aşağıda ne mi var? Karanlık, sessiz ve güzel bir manzara. Ayrıca bir sürü de garip hayvan. Bermuda Şeytan Üçgeni Mariana Çukuru kadar derin değil. Bu yüzden bir gün oraya inmek mümkün olabilir. Belki de Kolomb'un gördüğü asteroidi görebiliriz. Ama üzerinde onu evi bellemiş milyonlarca minik balık olabilir. Hatta kaybolan tüm gemiler ve uçaklar da aşağıda bir yerde olabilir. Ya da hiç beklemediğimiz bir şey de görebiliriz. Gece görüşü gibi özel becerilere sahip olan tarih öncesi mürekkep balıkları, köpek balıkları ve kaplumbağalar. Ya da altın bulabiliriz. Çünkü zamanında Amerika'dan Avrupa'ya dönüş yolunda altın ve gümüşle dolu bir sürü gemi battı. Bazı enkazlarda yangın izleri vardı, bazıları da ikiye bölünmüştü. Çoğu hala orada duruyor. Japon dalgıçlar bir keresinde eski bir sualtı piramidine benzeyen bir şey buldular. Bunun doğal mı yoksa insan yapımı mı olduğundan emin değillerdi. Birisi de Baltık Denizi'nde bir sualtı radarıyla tuhaf bir görüntü yakaladı. Bu bir uzay gemisi miydi yoksa garip görünümlü bir kaya mıydı? İsviçre'deki bir gölde güzel eski model bir araba saklanıyordu. Kıyıya çıkarılıp temizlendi ve üç yüz elli bin doların üzerinde bir fiyata satıldı. Lastiklerinde hala hava vardı. Japon balıkçılar bir gün tepesi cam olan küçücük ve yuvarlak bir tekne buldular. İçinde kızıl saçlı bir kadın vardı. Bazıları bir peri masalının gerçek olduğunu düşündü. Bazıları ise onun büyülü bir yaratık ya da casus olduğunu iddia etti. Bermuda Şeytan Üçgeni kulağa korkunç geliyor ancak yakınındaki adalar gerçekten harika. Bermuda küçük bir ada ve burada İngilizce konuşuluyor. Üçgenin diğer noktalarında Florida'nın uç kısmı ve Amerikan adası Porto Rico bulunuyor.